Nasılım amca?
Kanka bana yapsana lan he.
Çiğ köfte mi oğlum bu? Yap deyince yapılacak bir şey mi?
Damacanadaki su da bitmiş. Onu da götüreyim mi Ragıp?
Ya işte bana bunlarla gel hayatım.
Yaptıklarım için çok pişmanım. Affet beni sevgilim, perişanım.
Oğlum sen kızı görmeden mi evlenme teklif ediyorsun?
Bu paraşütle beni hayatta hiç kimse bindiremez.
Ne oldu, halledebildiniz mi?
Evet, yine birinin daha hayalini gerçekleştirdim.
İçimizdeki esnaf kültürünü yaşatmak adına komiserim.
Kahveci de çaydanlığıyla gelsin. Olur mu öyle şey ya?
Merhaba, kolay gelsin. MC çorapsız kundura mı?
Al kız al. Daha yeni bir eğitim.
Buyurun.
Zor durumda bırakmak istemiyorum ama yarım saat insan gibi dur rica ediyorum.
Olur. Üçümüz ederiz.
Yok, ikiniz. Bu şey ne?
Taklit edilemeyen tek şey cesarettir. Hayatta her zaman cesur olmak lazım oğlum ya.